Bir de bakmışsın ki ben gelmişim Böyle dilim susar elim Elim dokunmaz olursa eğer Bil ki varmışım yani Yüreğim sakınır Gözüm seyirir Olur da olur da susmuşsam yani Giyin din çiçeklerinin ardı da teninse Ve en karasındaysa gün Bil ki kavuşmuşum yani O mağrur gözlerinden öperim Sarılırım İki gözümün çiçeği Gözünü seveyim iyi bak kendine Hasretle selam ederim Arada bin yol bin hasret Gözlerim gözlerine hasret Tenin tenime uzak şimdi Bilemem ki nasılsın şimdi Canım ciğerim bilirim zordur Asma yüzünü gülünü soldur Nasıl anlatsam derdim sana Bir bilsen nasıl vurgunum sana Yazmamdan dökülen saçlarını Gözlerindeki elaya Atma beni kur ateşine Akşamdan akşama zor geçer Bilmem bu hasret nasıl biter Ben beklerim yollarını pervara Belki çok uzaklardasın. Belki bir o kadar da yakınlardasın. Yüreğimdesin. Desin. Derindesin ya. Yüz vakti çiçeğe durmayan dişeli. ince bir gül dalısın. En derinde. Derin. Penceremdeki vapurun yazması kara. Sen hasret izle içimde. Ömürlük Benim canım ciğerim. Ciğer. İki gözümün çiçeği. Yedir. Nasıl diyeyim sana? Bir o kadar, o kadar işte O kadar Yazmandan Dökülen saçlarına Gözlerindeki Elaya Kurban olayım Gözyaşına Atma beni kuru taşına Akşamdan Akşama Zor geçer Bilmem bu nasıl biter Ben beklerim yollarını varı vale ömrüm seni bekler Yazmandan dökülen saçlarına Gözlerindeki elaya Kurban olayım gözyaşına Atma beni kor taşına Akşamdan akşama zor geçer Bilmem bu hasret nasıl biter Ben beklerim yollarını Pervane ömrüm seni bekler